Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ormanda Rengar oynuyoruz. Dereceli maçtayız. Şöyle totemimizi atalım, base'imizi basalım. Arkadaşlar düzenli video gelmediğinin farkındayım fakat final dönemindeyim. İki tane kaldı, az kaldı yani. O yüzden kusura bakmayın. Yarın da mesela finalim var ama dedim bir tane video çekeyim dedim. Ve başladık. Niye Rengar aldım hiç bilmiyorum. Rengar'ı da doğru düzgün iyi oynayamam. Ama <laughs> elimden geleni yapacağım. Bakalım başımıza neler gelecek. Umarım video hoşunuza gider. Eğer video hoşunuza da giderse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olursanız cidden çok güzel olur. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun. Haydi başlayalım. Şu ebedi küre yok ya. Gecenin kıyısı çıkarız. Ebedi küre çıkmam herhalde yani. Karşıda kalkan alan. O kalkan şeyini de çıkmayabilirim aslında. Bunu da alalım, hemen kurtlarımıza gidiyoruz. Helal lan Ekko neredeyse kesiyordu. Biz çok seri 5 level olmaya çalışacağız. Çok seri yani. 5 level olduktan sonra attığımız ilk ultide bizim skor almamız lazım. Bu arada Rengar'la oyunun başında skor ya da asist almanız gerekiyor. Herkesten farklı farklı. Bakın burada görüyorsunuz ilave saldırı gücü kazanıyoruz ve bizim için o hayati değere sahip. Onu kazanmak lazım yani arkadaşlar. Ne yapın edin, oyunun başında skor olur, asist olur. Bir şeyler alın. Aynen kanka. Aynen kanka. Flash'ı yok. Tam da güçlendirilmiş yeteneğime denk geldi. İyi oldu. Şimdi 5 level olup direkt onun ormanına gireceğim ben. Onun üstünde red vardı değil mi ya? Mavi yoktu. Mavisine mi gitti o? Evet. Herhalde red vardı değil mi? Mavisi yoktu. Bak kafam çok dolu. Vallahi <laughs> şey yapamıyorum, fokuslanamıyorum. O yüzden de biraz aslında Rengar aldım arkadaşlar. Dedim ki dümdüz yürüyüp tek atarım. Pek bir şey yapmam dedim. Diyeceksiniz ki niye flash attın? Ben de diyeceğim ki abi flash belki yoktur diye denedim ya. Yani yaşamak da bir umuttur arkadaşlar. Denedim, flash'ı varmış. Olmasaydı çünkü kesebilirdim. Hasarım bayağı yüksek benim. İlk kanı oradan verdik. Olur abi, olur öyle şeyler. Şuraya Kayn gelebilir. Aşağı bir koridor baskını atsam nasıl olur? Dur bir koridor baskını deneyelim. İlk tam Draktharr'ı erken çıkmam lazım. Ekko kesersin ya. Katanın flash'ını aldık kankam. Rahatsın orada. Dur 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 dur. Gelsin Kayn, hiç sıkıntı yok.
Oy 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 oy, nasıl failledik burayı. Yine bir flash aldık. Yine bir flash aldık. Zorlayacak mısınız takım? Bunlar sanki burayı zorlayacak gibi ya. Bence de çıkalım abi, yeter. Bura daha fazla şey olmaz. Deneyecek Kayn buraya yetenek atacak. Bak. Vayne bizi şimdi duvara saplayıp kesecek. Biz gidelim abi buradan. Denedik olmadı değil mi? Yani denedik olmadı. Güzel de hasar verdim orada Vayne'e de. Ayakkabı alamıyoruz. Kötü oldu o. Ben tarayıcı almamış mıyım ya? Ben tarayıcı niye almamışım? Vayne'in sıçrası yok. Bir daha mı şimdi biz oraya gideceğiz? Anlamadım ki, gittiğimiz yerlerden sıçra falan aldık. Başka da bir şey yapamadık. Neyse, bir orman dönmeye devam. Biraz farmlamam lazım. İlk base atışımızda Draktar'ı bitiremedik. Aa, çok şanslı bu Kayn ya. Vallahi çok şanslı. Ultim de yok ki basıp gidip kessem onu. Kendi ormanında mıdır acaba? Kanka bunlar zaten ölecekler ya. Alıyorum. En azından boşa gitmesinler. Riven'ı nasıl tutacağız onu da bilmiyorum ki. Vallahi nasıl tutacağız o Riven'ı? Sen bu halimizde kestik kestik kesemedik nanay. Güzel. Vallahi flash olmasa kesemezdik onu da. Üstünde shutdown vardı, o flash atmak istedim ya. Riskliydi, bir de çalıya attım da mecbur yetişirim diye. Doğru yetiştik yani. İyi yapmışız. Şu ayakkabıyı ver de. Bir de bunu alalım, tamam. İkinci item de yoğum. Hadi direkt full teklemeye gidelim ya. Geliyorum ejdere doğru. Ah be, bizimkiler altta bir öne geçseler biz ejderi çok rahat alırız. Ejder'e bir görüş var mı? Tamam, başlamamışlar. Görmedim ya. Çok gelecekleri belliydi de.
Of, var ya bunlar benim için öyle tatlı oldu ki, öyle tatlı oldu ki benim artık bir Vayne'le Senna'dan asist falan almam lazım. Tam diyecektim ki buraya gelebilirler. Benim buradan çıkmam gerekiyor diyecektim ki Vayne iyi dövdü. İyi dövdü. Nasıl öyle dövdü? Keşke daha erken dönüp girseydim ya. Az daha kesiyordum. Neyse, bu durumumuzun aslında çok kötü olmadığını gösteriyor. Vayne'i gidip bir iki kere tekledik mi tamam. Ya ne bileyim, alev ejderi olunca benim elim ayağım titriyor arkadaşlar. O ejderi almam gerekiyor benim. Helal lan Ekko. Ekko da iyi oynuyor. Görüyorlar mı lan burayı? Tuttum. Çok güzel. Vayne'den de asistimizi aldığımıza göre 4 oldu. Bir de Senna'dan. Bir dahaki ulti Senna'ya o zaman arkadaşlar. Şuna bakın, ilave saldırı gücü %20. Çok büyük bir rakam. Çok büyük bir rakam. Çaldıracağım gibi hissediyorum ya. Tam o sattı. Yo, ölmedi. Senna'ya uçacaktım da belki Lucian'ı kurtarırım diye düşündüm, o da yok. Nami keşke gelseydim be kankam. Yani ben çok zorlamıyorum ki. Bura oynamamız gereken bir pozisyon ya. Belki de ben çok zorluyorum, bilmiyorum. Ya Yone sen de kes kanka, 0-5 gidiyorsun, sana mı geleceğim ya? Mal işte, oyun bilgisi 0. Aynen. Kaybeden koridora geleyim, ben de öleyim, iyice kaybedelim kanka. Güzel kafa. Yine ben fazla zorladım biliyor musunuz orada? Keşke zorlamasaydım ya. Keseriz dedim abi. Bir de kudurdum, Senna'yı alınca %5 saldırı gücüm daha gelecek ya. Kata git lan. Sal midin kulesini. Yone için asla bir yere girmem zaten. Skor da ona kaldı da. Keşke kalmasaydı. Niye biliyor musunuz? O toparlamaz diye düşündüğümden değil arkadaşlar.
Siktiğimin şerefsizi ya. Şu yüzden diyorum. Çünkü artık ölürse skor verecek. Gold verecek arkadaşlar. 0-5 giderken karşıya gold vermiyordu. Şu an karşıya gold verecek. Gittik biz de Riven'ı öldük. Dedim kaçamayacağım bari keseyim. Kayn'i az daha kesiyorduk da çıkartamadık. Ayakkabıyı bekleme süresi çıktım. Ver hadi buradan Dominik ver bakalım. Arda arda çok öldüm. Biraz kasılmam lazım ve bu durum beni hem tilt etti hem de bayağı geri düşürdü. Çünkü çok güzel bir kartopu etkisine bağlayacaktık ki arda arda ölüşler sıçtı ağzımıza.
Alt kule saldırı altında.
Herhalde satmaz benim takım ya. Bu ne abi, az daha ölüyorduk. Tamam. Bakın artık %25. Tamam. Ben amacıma ulaştım abi. Senin adamda bir asist kopardık oradan. Güzel, helal Ekko. Asistlerimi de aldım oradan. Şu canım toplansın. Hemen bir red'i alıp alamete doğru gideceğim. Mid'in kulesini de açtık. İyi, 13 kill'in 9'unda bizim katkımız var. KDA güzel yani, 5 asistte oynuyoruz. Burada ne işiniz var oğlum siz? Kayn de buna dönüştü de. Yone bana hiç şey vermiyorsun güven. O yüzden burada duramayacağım seninle.
Orta kule saldırı altında.
Nerede o Kayn?
Vadinin alametine saldır.
Güzel. Hasarım çok iyi. Yani iyi ki bu build'i çıkmışım bu arada. Buna saldırı hızı build'i falan da çıkıyorlar da. Kata buradan gelecek o takım savaşına. Kata gelmeyeceksin mi la takım savaşına?
Üst kule saldırı altında.
O büyük minyonu al gel buraya Kata gelmiyor la. Ultim olsa ben giderdim ona. Rakip mavi çıksın onu çalalım bari.
Niye zıplayamadık lan biz buna? Helal Lucian. Helal oğlum.
Takımından biri katledildi.
Midi iteceğim mecbur. Oo. Ve yine 2 kill. Kestik mi? Kestik. Olsun, helal. NT güzel. Onu da kestiniz. Değil mi?
Buraya kadar. 3'te 3. Aman vermiyor. Bir rakibi katletti.
Base'i basalım. Ejder çıktı. Ejder'e gitmem lazım hemen. Dominik de bitti ve hasarımı görüyorsunuz. Tam oyunun başında iyi kastık fakat sonradan bir tık düştük. Ardından yine toparladık. Yılan dişini çıksam mı acaba? Yılan dişi de güzel de. Çıkalım ya. Riven'ın kalkanını falan da yemiş oluruz. Lucian bu red'i al kanka. Ejder fight'ına gireceğiz çünkü. Ben de geliyorum, merak etme. Yampirimi yedirtmem. Yo yo, hemen girme. Girdi madem, devam edelim. Kata buraya geliyor herhalde. Güzel. Çarpatmama gerek bile kalmadı işin aslına bakarsanız. Katayı tekleyeyim mi lan? Teklerim. Dediğim gibi çok fazla Rengar bilmem ama tek atar yani. Rengar'ın olayı bu arkadaşlar. Bir şampiyonun tüm olayı tek atmak olur mu ya? Diyorum ya, başım ağrıyor zaten, oyuna fokuslanamayacağım. O yüzden Rengar aldım. Dedim ultiyi basarım, her bastığımda birinin üstüne zıplarız diye düşündüm. Doğru düşünmüş gibiyim. Biz daha teklemeye devam edeceğiz. Bunun üstüne ebedi küreyi şeyden ya, W'müz hem şey vuruyor. AP vuruyor. Hem de canı az olanlara kritik vurdurduğu için ebedi küre duruyor. Bu eski bir globalin, yani eski bir sıralamadaki oyuncunun şeyi bu ilde. Bunu mu çıksam ne yapsam ki bilemedim. Ejder falan yok. O yüzden bizim artık bu tarafa oynamamız lazım. Benim bir item daha bitti, base diyelim. Ama base deyip geliyorum bir de. Zhonya'yı çıkmadım da aslında bu item yerine Zhonya'yı çıksaydım keşke. Çünkü içeri zıplayacağız. O içeri zıpladıktan sonra bir tekrar çıkışımız olmayabilir. Bizimkiler zorluyor. Ben ultiyi basıp koşayım abi. Riven'a gireceğim.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
<laughs> Böyle bir bok yaşanacağını biliyorum. Hepimiz öldük değil mi? Baron gitti.
Rakip üçledi. Rakip seriye
Güzel satış babalar, helal.
Katliam.
Bir daha böyle takım savaşı verdiğimiz anda oyunu kaybettik. Hatta şu an süper minyon üretecekler. Bitirirler mi? 18-17. Herhalde bitmez ya. Şu kuleyi de alırlar da. Ekko'nun 10 saniyesi var. Ultimi basıp koşacağım, ne yapayım? <clears throat> Bir takım savaşı neler işte, buyurun. Bir takım savaşı abi. Ultimi basıp direkt koşacağım. Birini eksiltebilir miyim diye. Bakalım yakınlarda kimse var mı? Var. Kanka sen içime içime atlıyordun, gel buraya. Senin yüzünden öldüm ben, yoksa çıkıyordum o takım savaşından. Senin yüzünden öldüm. Bu arada bizim baron almamız lazım. Ben burada ne oyalanıyorsam. Çünkü karşının jungle'ını kestik abi. Bunun üstüne gidip baron yapmak gerekiyor. Gecenin kıyısı geç bile kaldı. Onu da alalım. Geliyorum, başlayın istiyorsanız hafiften. Ultime 10 saniye var. Birini daha çıkartırsam aradan iyi olur. Abi baron lütfen ya. Tam Vayne'i çıkartacağım ben, hadi. Ama barona girmezsek olmaz ki. Rakip hiçbir şey yapmadan bizim barona girmemizi engelledi. Kayn'i benim... Neyse, ultiyi bir daha Kayn'e bekleteceğiz. Ne yapalım? Ula savaşmayın. Ula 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 ula. Kestim yine Kayn'i de. Aa! Öldüm. Verebildiğim kadar hasar verdim onlara. Gider ayak bari hasarımızı bırakalım. Aman abi ölmeyin de oyun bitmesin ya. 2'ye 1 bir değişim. Hikayede ben yandım. Alıştığımız bir şey zaten. Hikayelerde biz yanıyoruz. Problem yok da.
Abi neden önde başladığımız şeyi böyle yapıp satıyorsunuz ki? Ben anlamıyorum. Gerçekten gereksiz hamleler bunlar ya. Karşıda Senna da var. Sürekli güçleniyor. Bayağı problemli. Biz galiba bu maçı kaybedeceğiz. Şu üçüncü ejderi de alsam. Ama ben üçüncü ejderi alırken onlar baron alabilir. Kayn hangisine gidecek ki? Ben ejdere gidiyorum abi. Ben ejdere gidiyorum. Ya oradaki tek amacım zıplayıp Kayn'i çıkartmak. Zaten karşının jungle'ını çıkartmışız değil mi? Ha, dakika 19 oldu. Ejder uçtu gitti. Yanlış zıpladım bu arada. Oha ben ne vurdum lan?
Bir rakibi katlettin.
Oha.
Bir rakip katledildi.
Abi ben Kata'yı nasıl kestim? Videoda kendimin orayı geriye sarıp izlemesi gerekiyor. Ananı avradını, o ne? Oğlum öyle bir tek atma şekli yok lan. Aha gecenin kıyısı da bitti. Bizimkiler ölüyor ama oyun yenileceğiz. Yenilelim canımız sağ olsun. Ne diyeyim ki?
Bu şampiyona saldır. Katledildi. Alt kule saldırı altında.
Kanka bana ulti bastırma. Lan vursana şuna. Lan Rengar. Lan ne oluyor? Abi vallahi ben basmadım. Abi bir şeyler oldu oyuna.
Barona saldır. Kadim ejderhaya saldır. Barona saldır.
Lan ne baronu, gelin şuraya, kadim varken daha baron diyor bizimkiler ya. Siz de bir değişiksiniz, anlamıyorum ki sizi. Ama öleceğim ben buraya, biz ikimiz sadece girersek. Rakip gelecek çünkü şimdi.
Saldırı altında. Takımın kadim ejderhayı katletti.
Güzel. Hadi gelin buraya. Vayne. Ah. Yetişemedik. Ucundan kaçtı. Oğlum ben Kayn'i keserken ulti multi gitti. Vurmaya basıyorum, vurmuyor. Orada ne oldu lan öyle? Bir ultiyi basalım, buraların bir nabzını ölçelim. Zhonya'm var, flash'ım var. Sen Vayne'i denesek. Bay bay. İyi lan iyi, ben Rengar'ı sevdim. Gidip koridoru iteceğim arkadaşlar.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Yone nerede öldü? Ulan Yone. Sabahtan beri ayrı kittiriyor onunla. Hiçbir takım savaşında görmedim ben Yone'yi.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bitirelim artık bence. Canım az ya. Şuradan Kayn gelecek de.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Lan ben yanlış build'e mi girdim? O tahrip ben tahriple mi girmişim?
Rakibin
İnşallah Ekko'nundur o tahrip ya. Sen de bana o vuruşu atmayacaktın. Girip seni kestim kardeşim.
Ezip geçiyorsun. Rakibin kulesi
Aa, ölmek hiç yakışmadı. Bitirin lütfen. Bitiremeyecek miyiz?
seriye bağladı. Son nefesini verdi.
Düşün, öyle bir giriş yok. Öyle bir giriş yok.
Buraya kadar.
Çık.
Buraya kadar.
Uzar durur. Sınavım var ya yarın. Uzar durur maç. Kuduracağım. Ben o son hiti nasıl yedim ya? Benim orada ölmemem gerekiyordu aslında. Biz yenilelim. Aklımız başımıza gelsin. Ben ama zevk aldım oyundan. Tekliyorum çünkü herkesi. Ama takımım ısrarlı bir şekilde niyeyse kaybetmeye uğraşıyor. 10 saniye doğuyorum. Biz kadim aldık. Nasıl bitiremedik ya? Abi kadim alan takımın bitirmesi gerekiyor bu oyunu. Yöne heh, vallahi hadi artık şu işini yap kankam. Sabahtan beri kasılıyorsun. Sen busun işte, helal. Helal. 0-5'ten 8-8 mis gibi comeback. Gelin şuraya. Aha, Senna'yı gördüm. Bu level'da Senna kesilir çünkü o Senna bizim başımıza büyük bela olur. Çok güçlü. Kayn nereye kaçtın la?
Barona saldır.
Kayn'i bulmaya çalışıyorum. Aha. Gel bakalım. Benden nasıl kaçacaksın? Flash'la kaçacaksın. O sizi oyalıyor ha, haberiniz olsun. İnşallah keserler. Keserlerse de baron girerim. Ölme kankam, geliyorum o Vayne'e 5 saniye ultim. Cidden hala Kayn kovalıyorlar ya. Bizimkiler şaka gibiler. Kaybetsek üzülmem yani, şey demem. Vayne base'e mi gitti? Riven'ı da ben keserim herhalde ya. Kesemezmişim arkadaşlar. Ananı atanı avradını gelmiş.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Sur sur. Yenildik.
Anana atar ya. Vallahi anana atar ya.
Takımın kadim ejderhayı katletti.
Göşün. Kadim aldın da kötü bir haberim var la. Oyun bitti kanka.
Merkez saldırı altında.
<laughs> Minyonu tutarsanız belki bitmez.
2'de 2.
Aha bitmedi.
Rakip katledildi.
Çok enteresan oynuyorlar ya. Vallahi çok enteresan oynuyorlar ya.
Barondan uzaklaş.
Kim yaşıyor bunlarda?
Merkeze saldır.
Vayne yaşıyor.
Başla.
Abi ne baron, yürüyün gidelim bitirelim base'den.
Başla. Merkeze saldır.
Zaten Vayne'in çıktığı yerde tek atacağım Vayne'e. İt kanka, gelemeyecek o.
Bir rakibi katletti.
Ah, yani bu. Bitirir misiniz? Bitirin bence. Güzel.
Zafer.
Nice. Az daha gidiyordu. Oo 5. İyi lan, biz elmas 2 olacağız. Bir de hiç oynamıyorum ha oyunu, elmas 2 olacağım. <clears throat> %26 hasar. Normalde çok fazla hasar da vermemem gerekiyor. Suikastçı oynuyorum. Kesip çıkmam gerekiyor ama güzel de hasar vermişiz. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Hala abone değilseniz abone olursanız çok güzel olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun. Bay bay.